Burada tabii bir farklı ama önemli bir konuya yine değinmek istiyorum. Çünkü Marmara Üniversitesi'nin çatısı altındayız. Salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partimin grup toplantısında ben bir ifade kullandım. Asabiyet. Tabii birileri herhangi bir sözlüğe bakma ihtiyacı hissetmeden bu çok önemli kavramı öfke gibi, sinirlilik gibi algılayarak veya böyle anlayarak adeta şecaat arz ederken sirkatin söylediler. Ve burada açık verdiler. Adeta cahilliklerini ortaya koydular. Asabiyet on dördüncü yüzyılda İbn Haldun'un kullandığı mukaddimesinde de yer alan ve yüzyıllar boyunca da konuşulan, tartışılan, geliştirilen bir kavram, bir mefhum. Kavramın özü de daha önce de ifade ettiğim gibi şeytanın beni ateşten yarattın, onu çamurdan diyerek kökene vurgu yaparak, kökeniyle ilgili kibirlenerek isyan etmesine dayanıyor. İnsana, insanoğluna dair çok açık bir gerçeği görmemiz gerekiyor. Hiçbirimiz nerede dünyaya gözlerimizi açacağımızı, hangi anne babanın çocuğu olarak doğacağımızı, hangi toplumda, hangi ülkede, hangi deri rengiyle hayata merhaba diyeceğimizi seçme imkanına sahip değiliz. Yeryüzünde hiç kimsenin ama hiç kimsenin ben şurada doğdum, şu anne babanın çocuğu olarak doğdum, şu deri rengiyle doğdum diyerek bir başkasına karşı kibirlenme, gururlanma, böbürlenme, üstünlük sergileme hakkı yoktur ve olamaz. Olamaz. <clears throat> Böyle bir kibir, böyle bir böbürlenme, kendisini başkalarından üstün olarak görme insanlık dışıdır. Modern kavramlarla bunu söylersek ırkçılıktır, faşizmdir. Bir kere bu topraklar tarih boyunca hiçbir zaman bu kavramlara ev sahipliği yapmamıştır. Osmanlı'ya şöyle gittiğimizde Osmanlı'da asla böyle bir farklılığı göremezsiniz.
Selçuklu'da da bunu göremezsiniz. Bir ırkın, bir kavmin, bir kabilenin diğerlerine üstünlük taslaması asla kabul edilmemiştir. bin dokuz yüz otuzlarda, bin dokuz yüz kırklarda Avrupa'da ırkçılık ve faşizm yükselirken Türkiye'de bu yönde bazı denemeler olmuş, girişimler olmuş ama asla başarıya ulaşamamış ve kabul görmemiştir. Çünkü bizi biz yapan, bizi şekillendiren toplumsal hayatımızı, aile hayatımızı, şehir, köy hayatımızı çerçevelendiren hangi kaynağa bakarsanız bakın, orada ırk ayrımını görmeyeceksiniz. Ahmet Yesevi'den tutun Mevlana'ya kadar, Yunus Emre'den tutun Hacı Bektaş'a kadar, Pir Sultan Abdal'dan Fuzuli'ye, Ahmed-i Hani'den Mehmet Akif'e kadar bu toprakların hamurunu yoğuran hiçbir kaynakta ayrımcılık yoktur. Bir ırkın diğerine, bir milletin diğerine, bir ulusun diğerine üstünlüğünü savunmak en başta bu topraklara karşı saygısızlıktır. En başta bu toprakların özüne ihanettir. Bakın parlamentoda milletvekili. Sanıyorum kariyeri de var. Ama ulusla millet kavramını birbirine karıştırıyor. Ülkemizdeki Türk için kalkıyor işte birisi için millet diyor, diğeri için ulus diyor. Veya birisi için ulus, diğeri için millet diyor. İçerikten haberi yok. Birisi Öztürkçe, birisi Arapça. Ama bakıyorsunuz bir köşe yazarı da örneğin çıkıyor. Başbakan diyor Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızca konuşacağına Türkçe konuşsun diyor. Kendisine tavsiye ediyorum. Bizim Türkçemizde Türkçeleşmiş Türkçe diye bir anlayış vardır. Nihat Sami Banarlı merhum bunu çok güzel ifade eder. Türkçenin Sırları kitabında bunu çok açık ortaya koyar. Orada diyor ki, ketebe yektübü Arap'ındır, kitap katip benimdir diyor. Ve bakın hala bizim Dışişleri Bakanlığı'nda katip kullanılır. Hala. E, kitap zaten var. Hala kullanıyoruz. Ama bu artık Türkçeleşmiş Türkçenin ta kendisidir. E şimdi biz sekreter kullanıyoruz. Sekreter bizim mi? O da ithal. Ama artık o da Türkçeleşmiş bir Türkçe oldu, girdi. Ve bunlar aslında dilleri de zenginleştirir.
Aynı şekilde Farsçadan girenler olmuştur. İngilizceden girenler olmuştur. Gelir ve her dilde buna benzer ithal kelimeler vardır. Hele hele Balkanlarda filan çok vardır. Avrupa'da da benzer bu tür kelimeleri görmek mümkün. Irkından, kavminden, asabiyetinden dolayı her kim kime kibirlenirse o aşağıların aşağısındadır. Bakın biz bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda işte bu üniversitede öğrenciyken topluma, gençlere enjekte edilmek istenen o ayrımcılığın acısını çok ağır yaşadık ve ağır faturalar ödedik. Sünni, Alevi dediler. Türk, Kürt dediler. Doğulu, batılı, sağcı, solcu, milliyetçi, sosyalist, İslamcı dediler. Ve nice gencin hayatıyla, istikbaliyle oynadılar. Ve gençler arasında bir miktar revaç gören bu ayrımcılık senaryosu çok şükür millet nezdinde hiçbir itibar görmedi. Millet nezdinde bin yıl önce de ayrımcılık itibar görmedi. Bugün de görmüyor, inşallah görmeyecek. Tabii ülkemizin zenginliklerinden olması bakımından söylüyorum. Bizim şehitlerimiz, bizim şehitliklerimiz var. Onlar bu ülkede ayrımcılığın önündeki en büyük engeldir. Özellikle Çanakkale şehitliğimiz. Bunun en güzel ifadesidir. Adeta settir onlar. Adeta onlar en büyük barajdır. Irkının, kavminin, asabiyetinin üstün olduğuna inananlar varsa gitsinler ve o şehitliklerimize baksınlar. Onların orada nasıl kucak kucağa yattığını, o farklı kavimlerden olanların nasıl kucak kucağa yattığını, hatta daha ileri gidiyorum, ta Yemen'den Çanakkale savaşları için buraya gelen insanları görecekler. Balkan coğrafyasından gelen insanları görecekler. Orada o toprağın altında, o mezar taşlarında hiç kimse ayrımcılık görmez. O şehitlikler millet kavramını en iyi izah eden, milletin ne demek olduğunu tartışmaya mahal bırakmadan açıklayan, bizim nasıl tek bir millet olduğumuzu bize anlatan manifestolardır.